Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız.
Muharrem İnce geri adım attı, üzerimize çok gelindi. 100 bin imza sınırını aşarak Cumhurbaşkanı adaylığı kesinleşen Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, düzenlediği basın toplantısında kendisini desteklemeyerek hakaretler yağdıran muhalif ünlü isimlere sert tepki göstermişti. İnce, sırça köşklerde yaşayanlar, sırça köşklerinden çıkmayanlar, salon siyasetçileri, oturdukları yerden benim aleyhimde tweet atan, sözde sanatçılar. Siz bunları gördünüz mü? Bu zorlukları gördünüz mü, ifadelerini kullanmıştı. Sözde sanatçı ifadesiyle muhalif sanatçıların tepkilerinin odağı haline gelen Muharrem İnce, yeni bir açıklama yaptı. Üzerlerine çok gelindiğini söyleyen İnce, yine Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda, adaylığı yüzünden kendisine hakaretler yağdıran muhalif sanatçılardan özür diledi. İnce, paylaşımında şu ifadeleri kullandı. John Steinbeck, bir insana dengesini kaybettirip, sonra da normal davranmasını bekleyemezsiniz, der. Üzerimize çok gelindi. Normalde hiç kullanmadığım bir ifade olmasına rağmen basın toplantısında, ağzımdan, sözde sanatçılar, şeklinde bir ifade çıktı. Üzülerek gördüm ki bunu üzerine alınan kıymetli sanatçılarımız olmuş. Bu ifade nedeniyle, bırakın adı geçen kıymetli sanatçılarımızı, ülkemin bütün sanatçılarından özür diliyorum. Ne derlerse desinler, ne yaparlarsa yapsınlar, sanatçıların başımızın üzerinde yeri vardır.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.